Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Kuveyt Türk'te vadeli hesap yani katılma hesabı nasıl açılır sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Vadeli hesap yani birikimli katılım hesabı ile ilgili tüm detaylar Kuveyt Türk'ün internet sitesinde yer almaktadır. Açılış bakiyesi vesaire müşteri ol bölümüne giriyorsunuz. Birikimli katılma hesabı açmak için Kuveyt Türk mobil görüntülü görüşme ile müşteri olabilirsiniz. Eğer Kuveyt Türk müşterisi değilseniz hemen hesap aç bölümüne tıklayarak hesabınızı hemen açabilirsiniz. Hesabınızı açmak için dediğimiz gibi Kuveyt Türk mobil şube ile mobil şubeden müşteri olmanız gerekiyor. Kuveyt Türk Mobil'den müşteri olarak hemen açabilirsiniz. Eğer müşteriyseniz internet şubesini tıklayarak hesap aç bölümünden katılma hesabı yani vadeli hesabınızı kolaylıkla açtırabilirsiniz. Onun dışında herhangi bir Kuveyt Türk şubesinden de vadeli hesap yani mevduat hesabınızı açık hale getirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.